Hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni iş ilanlarıyla devam ediyoruz. Afyonkarahisar İli Salar Belediyesi bir şoför alım ilanı yayınladı. KPSS en az 55 puan olmak zorunda arkadaşlar. 55 ve üzeri. P94 puanı 55 ve üzeri olması gerekiyor. 11. kadro derecesiyle başlayacak müracaat edecek arkadaşımız. Şart olarak da orta öğretim, yani lise veya denge okulu mezunu olmak. En az C sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Ve P94 puanınızın en az 55 ve üzeri olması gerekiyor. Şoför olarak alınacak dediğimiz gibi. Müracaatlar arkadaşlar 16 Mayıs 2022 tarihinde başladı. 18 Mayıs 2022 tarihinde de sona erecek. Yani yarın başlıyor ve 18 Mayıs'ta saat 4 itibariyle sona erecek. Mesai saatleri içerisinde müracaatlar 10 ve 12.30 ile 13.00 ve 16.00 saatleri arasında Salar Belediyesi Başkanlığı Merkez Afyonkarahisar adresine müracaat yapılabilir. Ayrıca elektronik ortamda da belediyenin www.salarbelediyesi.bel.tr internet adresi üzerinden de müracaat yapılabilir. Şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla Barbaros Mahallesi Yıldırım Beyazıt Caddesi adresindeki Salar Belediye Başkanlığı'na da gönderebilirsiniz. Ancak gecikme ile ilgili sıkıntılardan belediye sorumlu değil. Yani 18.05 saat 4'e kadar. Düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Her şeyin hayırlısı diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın arkadaşlar.